Hepinize merhaba çocuklar. Ben Oyun Kutusu ekibinden Sena. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Sana Kek Yaptım kitabını inceleyeceğiz. Kitabımızda Demir ve Güneş adında iki çocuk var. Demir ve Güneş yemek yemeyi ve yapmayı çok seviyorlar. Ve bir gün yine mutfağa giriyorlar kek yapmak için. Ve kek yaparken başlarına bir takım aksilikler geliyor. Peki sizce bu aksiliklere rağmen kekleri fırına girebilecek mi? Ne dersiniz? Sana Kek Yaptım. Kitabımız Doçent Doktor Saniye Bencik Kangal tarafından 3 yaş ve üzeri çocuklar için yazılmıştır. Kitabımızda siyah orta büyüklükte yazılar kullanılmaktadır ve bazı kısımlarında sizlerin sıkılmaması için siyah büyük yazılara yer verilmiştir. Kitabımızda canlı renkler kullanılmaktadır. Bu sayfada ise yazarımız sizler için bir kek tarifi vermiş. Kitabı okuduktan sonra bu kek tarifini denemeye ne dersiniz? Ve sizler için kitap okuma önerilerine yer verilmiş. Çocuğunuzla kitabı okurken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedilmiş. Öykü sonrası etkinlik önerilerine yer verilmiş. Çocuğunuza burada etkinlik sonrası ise örneğin kitapta her sayfada bir fare saklanmış. Bu fareleri bulup onlara bir isim koyabilirsiniz. Veya kakao ve kimyonla sulu boya yapmayı deneyebilirsiniz. Bakalım başarılı olabilecek misiniz? Daha sonra ise çocuğunuza öykü sonrası sorabileceğiniz sorulara yer verilmiş. Bellek soruları, neden niçin soruları, yorum ve eleştiriler, değerlendirme sorularına yer verilmiş. Sana Kek Yaptım kitabımızın incelemesi burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki kitap incelemesinde görüşmek üzere.